Sanal Savaş.
Elektrikli uluma! Fenika, kaç!
Ha? Ha?
Fenika! Ha, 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 ha.
Beni yendi. Aa! Çok canım sıkıldı. İnanamıyorum. Aa!
Hı?
Sanal simülasyonu beğendin mi bakalım?
Muhteşemdi. Heora diyarının aynısıydı.
Drago ile verdiğiniz bilgilere dayanarak yaptık. Benton da tasarımda yardım etti tabii.
Ahkam Savaşı'na bu şekilde hazırlanmak çok kolay olacak.
Sadece savaş alanı için uğraşmadık. Simülasyondaki Bakugan ne kadar gerçekçiydi fark ettin mi? Bakuganların görüntülerini analiz ederek gerçekçi şekilde sanal alemde tekrar oluşturabiliyoruz.
Evet, bunu mümkün kılan şey ise bu laboratuvarda yazılan bir yapay zeka programı oldu. İsmini Vizyon koyduk. İnsanlar ve Bakuganların bilinçlerini sanal dünyaya kopyalayabiliyor.
Peki o zaman ikinci raunda hazır mıyız? Şimdi de Geogan'la savaşmak istiyorum. Geogan'ı getirin.
Tabii, nasıl istersen. Hazır olduğunuz zaman haber verin, tamam mı?
Tamam, hazırız.
Evet. Hadi bakalım. Sonraki rakibimiz kimmiş?
Bir Geogan mı?
Demek Talon.
Kurt Adam'la çektiğimiz görüntüyü hatırlıyor musunuz? Vizyon o görüntüyü işleyip bunu oluşturdu.
Bir an evvel bitirin de ben de Winton'la bir tur savaşayım.
Savaş hazır Lia.
Anlaşıldı.
Kaybetmeyeceğiz.
Elektrikli uluma.
Ha!
Kanat gazabı! Ya!
Ha! Ah!
Şimşek ışını!
Aa! Aa!
Kör edici Serap.
Aa! Al bakalım. İşi bitti.
Aa evet, etkileyici.
Kesinlikle. Fenaka gerçekten çok güçlü ve etkili.
Son savaşta dersini almışa benziyor.
Ha?
Talon'da bir sorun var.
Evet, gördüklerime göre Vizyon, Talon'dan aldığı görüntülerle daha detaylı bir analiz yapmış. Ha?
Neler oluyor?
Vizyon cevap vermiyor.
Aa!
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 Anladığım kadarıyla Talon'un gücü Vizyon'un hesaplayabileceğinden çok fazla. Talon'un gücü Vizyon'un parametrelerini geçersiz kıldı. Verileri işleyemediği için Vizyon kafasına göre hareket ediyor.
Ha, kafasına göre mi?
Oo, bir dakika. Ne demek bu? Bana açıklar mısın?
Yani basitçe vizyon kontrolden çıktı. Yani simülasyonu durdurmamız gerekiyor. Vizyon erişimimizi kesti. Bütün kontrolü kaybettik.
O halde şu ıvır zıvırı çekip çıkarayım.
Dur bakalım. Bağlantıyı bu şekilde kesersek Lia ve Feneka'da kalıcı hasar oluşabilir.
Ne yapacağız?
Simülasyonu çalıştıran makineyi kapatmalıyız.
Ama az önce durduramıyoruz demediniz mi?
Hayır. Bir yolu daha var. Lia, beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Burada tuhaf bir şeyler oluyor.
Vizyon kontrolden çıktı. Onu durduramazsak sanal simülasyondan çıkamayacaksınız.
Ne?
Ama merak etmeyin. Tesisin elektriğini keserek vizyonu kapatabiliriz. O zamana kadar dayanın, olur mu?
Tamam. Size güveniyoruz.
Lia!
Vizyon iletişimimizi kesti.
Hemen elektriği kesmemiz lazım.
Buna göre elektriği üreten kontrol odası tesisin başka bir bölgesinde. İşte güç kaynağı tam olarak şurada. Sensörlerden gördüğüm kadarıyla Vizyon odaya girişleri kapatmış. Açamıyoruz.
Ya. Aa.
Havalandırma. Evet ama havalandırma kanalları çok dar. Biz hayatta giremeyiz.
Ha.
Hı?
Aa.
Ne?
Olamaz. Bana bunu yaptırdıklarına inanamıyorum.
Doğrudan jeneratöre doğru gidiyor. Vizyon planlarımızı anlamadan bu işi bitirmemiz gerek.
Tekrar bağlandım.
Neler oluyor? Ha?
Vizyon bir şekilde onu tekrar çıkardı.
Ama neden?
Simülasyona ebediyen devam etmek için. Vizyon Feneka ile sonsuza dek savaşmak istiyor olmalı.
Aa, hayır!
Falcron'un durumu ne peki?
Jeneratör odasına ulaştı. Falcron, beni duyuyor musun?
Evet. Şu şeyi yok etmem gerekiyor değil mi?
Doğru bildin.
Aa! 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 Bir şekilde korunuyor şu kabuk. Hı? Ah. Ne? Aa!
Olamaz! Ne yaptı bu?
Feneka! Olmuyor. Sanırım sınıra dayandım.
Feneka'nın başı dertte.
Bu şeye yaklaşamıyorum ki. Aa! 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 Aa!
Aa, Falcron!
Buna artık devam edemem.
Feneka!
Aa! Bu çok acıttı. Ha? O da ne? Aa! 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 Bu muhafazı enerji içeride tutacak kadar güçlüyse ona zarar verecek kadar da güçlüdür bence.
Ha? Ha. Ha.
Lia, Feneka, hey! Yedek jeneratör devreye girdi.
Ve vizyon da kapatıldı.
Hey, neydi şimdi bu? Tam cevabı yapıştıracakken fişi mi çektiniz?
Tabii canım.
Ha?
Ha?
Ben burada olmasam neler olacaktı acaba?
Falcron.
Ya.
Falcron, sen günü kurtardın.
Teşekkür ederim hepinize.
Hey!
Ha?
Ha?
Ama bu haksızlık. Beni çağırmadınız. Şun sanal gerçeklik savaş oyunu yaptığınızı söyledi. Vay canına, bu olmalı.
Ha?
Hadi o zaman Drago.
Evet.
Olmaz.
Yapmayın.
Hayır.
Sanal gerçeklik mi? Bir daha asla.
Aa, yapmayın ama. Oynamak istiyorum ben de.